Üç aydır böyle e, geceleri karabasan diyorlar ya hocam.
Evet.
E, sürekli bağırıyorum, çağırıyorum. Hani kimse duymuyor. Enzübillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim dediğimde kendime geliyorum. Ama bir kadın sesi duydum. Dedi ki hep kelime-i şehadet getiriyorsun. Bir kere de La, la ilahe illallah Muhammeden Resulullah dedi.
Evet.
Ve ben öyle dediğimde kendime geldim. Bu ne demektir hocam? Ne anlamı var?
Yani e, karabasan denen şey tabii insanın vücudu, uyku esnasındaki ruhunun pozisyonuyla ilgili olabilir. Çünkü uyku halinde insan ruhu vücudunda olmakla beraber, vücutla bağlantısı devam etmekle beraber ruh çok girift bir şey.
Hı hı.
Ruhu çözmemiz çok zor. Yeselûneke anir ruh, kulir ruhu min emri rabbi. Ve mâ utitu minel ilmi illa kalila. Ayet-i kerime sana ruhu soruyorlar Muhammed. De ki Allah'ın emrinde olan bir şeydir o. Bize az bilgi verilmiştir o konuda. Ruh konusu çok şey değildir, yani detaylı bilebileceğimiz bir konu değildir ama canlılık veren şey ruhtur. Ruh vücutla irtibatı devam etmekle beraber değişik mekanları dolaşabilir. Zaten reenkarnasyon dediğimiz yanılgı buradan kaynaklanıyor. Ruh değiş, değişken alemleri dolaşırken o alemlerden etkileniyor, etkiliyor, görüyor, alıyor. Sokakları, caddeleri belki dolaşıyor. Sonra gelip vücuda ruh geri iade olduğunda beynin bir tarafına demek ki oradaki o gezmeler, o seyahatler, o tecrübeler bir yere yansıyor. Bir müddet sonra siz birini gördüğünüzde aa ben bunu görmüştüm diyorsun. Ama hiç görmemişsin.
Evet.
Belki rüya aleminde, işte ruhların gezinme aleminde görmüş olabilirsiniz.